Yanımıza ne almışlar? Oo Lulu. En sevdiğim lan. Harika. Yanıma uzun zaman sonra Lulu geldi. Ama biraz değişmiş galiba. Büyümüş falan böyle Lulu. Mor zaten bu da. Vay be. Bayağıdır da Lulu görmüyordum. İyi oldu. Harbiden çok hoşuma gitti bu durum. Kimse oynamıyor zaten ya. O yüzden yanıma gelmesi bayağı iyi oldu. Şimdi koridorda Pixie kalkanı sayesinde çok güzel avantaj elde edebiliriz. Polimorfu sayesinde de Zed'den korur bize. Çok güzel. Ultisiyle de fightlarda bizi... Kara hasat girmiş Lulu ama. Allah Allah. Meta mı değişti acaba? Onu bilemedim şimdi. Kaldı herhalde. Ben bayağıdır Lulu göremediğim için yanıma da almışlar şimdi. Olsun, kara hasatlı olsun, bizim olsun yani Lulu sonuçta. Rakibe biraz hasar verirse çok güzel olur. W atarsa aynen. Enayi flash'e. Enayi kombosu. Arkadaşlar Allah burada biri ölür. Ben olmayayım o. Hadi görüşürüz. Ben gelene kadar inşallah bu da olmaz o. Şöyle yapacağım. Pot çok lazım olacak bize. İyi, enayi summoner'larını aldık, iyi oldu. Aa, bak bak bak.
Abi gelen yorum gördün mü?
Sence Ardacığım? Sence gördün mü?
Attım.
Hani okuyamıyor musun? Ayıplıyorum mu?
Abi poci poci yorum vardı ya, ona <laughs> benzer bir yorum gelmiş.
Ne acaba? Çok iyi mi yazmış en sonunda?
Yok ama aynı emoji var.
Bakacağım. Bakacağım. Çok merak ettim şu anda.
Hiç dürtülemem. Hatta ölme tehlikesiyle karşı karşıyaydık. Dürtülmeye de geç. İzleyicilerle arena gelir mi? Gelmez ya. Bu kanal gerçekçi bir kanal kardeşim. Şimdi gelir deyip her yayınımı izlettirebilirdim. Ama gerçekleri söylemek daha mantıklı. Güzel. Potlardan dikeydik ya kafamıza bir tane. Ölmezdik he. Güzel. Brand'in o farmı almasa imajımız açısından çok iyi oldu. Ama bir şey çıkmıyor. Bu koridor aslında tam ganklik ya. Lan Nafir'in uykusu varmış. O yüzden gelmiyor. Flashları yok, bir şeyleri yok. Brand'imiz var. Brand gibi çok güçlü bir karakter varken nasıl gank alamıyoruz? Brand dünyanın en iyi karakteridir. Arkadaşlar sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Burada sevdiğiniz yayıncılara çekilişler de var. Her hafta açıyorlar. Bunlara da mutlaka katılın. Bana çıkmıyor, bana çıkmıyor demeyin. Herkesin var. İlla bir tanesi çıkar. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Sizler de buradan alışveriş yaparak bana da destek olabilirsiniz. Linkler açıklama ve yorum kısmında. Danaya da yanaşamıyorum. Çok korkuyorum yani. WQ ile oturtturur bizi valla. Bu Alistar'a karşı menzilsiz de menzilsiz diyorum. Değişsiz ADC oynamak çok korkunç. Bu Alistar'a bir Jhin, Min, Jinx almayacaksın yani. Xayah. İyi dövdük. Oğlum Nafir. Gel lan şuraya.
Enti. Helal lan Brand. Vallahi hiç kill bende kalmadı edebiyatı yapmayacağım. Adam kendi kesti zaten. Hiç fark etmez. Böyle oynasın kessin. Oo, kaçın diyor. Topuk diyor. Zed Mokoko. Sağ ol Brand stun attığın için kanka. Şu da atsana kanka stun yesin hani.
Abi Lulu stun atamıyor. Senin kafan karışmış.
Bak Naafiri de Q yazdı harbiden. Adam W attı, Q'yu atmadı. Neyse baba şarkı yaptı. Sup Jinx yeni meta mı? Tabii kardeşim 63 farm. Farmları biz alıyoruz, killleri Brand alıyor diyeceğim. Benim killim daha çokmuş. Onu da diyemiyorum. Ya bu oyun zor ya. Ben size söyleyeyim yani. Hadi bakalım. Güzel. 113 vuruyoruz. Çok az vuruyoruz ya. Yapma. Öldük oğlum ya. Vallahi arkadaşlar bota hiç gank alamıyoruz ama yemiyoruz da. Bir Zed geldi hani burada. Alt koridordan olmayan. Jinx Zed geliyor. Sen de gel kanka. 11 dakika oldu göremedik daha.
Güzel. 3-1 olmuş yalnız hemen. Vallahi 3-1 olmuş. Hani benim iki ölümüm zede. Onları sayma. Yani durumlarımız aynı gibi. Bakalım. Top farmları dızlamak için nasıl ulti atmayı düşündüm de. Fiora korkuttu onu. Yani çok kolay, uzaktan, basit, eforsuz bir combo yiyip ölebiliyorum. Çıkamıyorum çünkü o alandan. WQ, MF ulti. İnişinde buzul takviyesi var. Alistar'ın E'si var. Çıkılmıyor yani buradan. Fiora alır bu skoru diye düşünüyorum. Helal. En azından iki tane patlattık. Çok güzel. Doğru zamanı bekle. Konum al. Cartçurt. ADC işler işte. Yapma onu işte ya. Olsun. 2 kill aldık. Sıkıntı yok. Bir base'e gidelim. Kuleyi almamız da çok iyi oldu. Ayakkabılar geldi. Ebedi başlangıcı lazım. Ayakkabıyı bitirmem de lazım. Çünkü hızlılar yani. Benden daha hızlılar. Şöyle yapalım. Mid'e geçmek tatlı geldi bir. Mid'e geçebiliriz.
Buraya oynamamız lazım. Çok güzel bomba combo yiyebiliriz.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Çok güzel oldu bu skor be. Base mi tier 2 mi? Base satmayalım. Daha garanti oynayacağız. Bu maç gidebilir. Hala kazanmadık. Çok güçlü komboları var. Monzan kostümü çok iyiymiş.
Ezip geçiyor. Buraya kadar.
Okey.
Takımından biri katledildi.
Öldük yine.
Buraya kadar.
Olmadı. Anla ki. Manzarcığım bak karşında kim var? Seninki botta.
Rakip aman vermiyor.
Senin de olman gereken yerde yani. Tutmamalıydı o Q. Yemememiz gereken Q'ydik. Tutmadı çünkü.
Rakip ikiledi.
Keşke MF atsaydı. Niye Mu'yu attı ki? Bizimki geliyor mu? Hayır.
Rakip durdurulamıyor.
Çok iyi oldu bu.
Yok artık kanka. Yok artık. Hepsini kesiyor adam. Eleman herkesi kesiyor. Bunu nasıl durduracağız? Durmaz ya bu.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Zor. Fani lazım bu oyun. Ama yine almayacağım. Takımı aldıracağım. Runan da lazım. Önce Runan'ı bitireyim ya.
Takımından biri katledildi.
Ejder ne bulut. Vallahi bu da lazım. Ama hepsini nasıl alacağız ki bunların?
Bir rakibi katlettin. Buraya kadar.
Denedik. Drake almalıyız.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tier 2 almalıyız. Hadi görüşürüz. İşte Ghost'u seviyorum bu yüzden. Oğlum bu kim?
Bir rakip katledildi.
Yoru sen bunu nerede büyüttün abiciğim? Yeni set gelmiş gelmiş mi? Oy. Çok iyi haber. Çok iyi haber.
Bir rakip katledildi.
Bu haber beni tebessüm ettirtti. Buradan gidersem ölürüm. Neyin pushluyor? Gel bakayım sen. Gitmeyelim biz. Gel. Ama bu tapta. Burayı oynamamız lazım. Oo, bana geliyorlar ama. Çok hızlı bir şekilde bana geliyorlar.
Tamam, ormanımız temiz. Pek yemeyiz buradan dolaşsak. Şu an Zed de tek atıyor. Atakan çaldı. Aferin lan sana. Bozuk site naferi. Yeni kostüm.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti. 2'de 2.
Şuş.
Seriye bağladı.
Buna da bas. Kaçtı. Ama bizim her şey gitti. Eleman da gitti. Tier 2 alalım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Helal lan Jinkiz.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Sağ ol la. Malti. Ağır yarayı yine takıma kilitleyeceğim arkadaşlar. Ben daha çok vurmak istiyorum. O gitsin Morello falan kassın. Böcekler ağır yarayı açar. Bot tier 2 var. Oraya da gidebilirim. Gidelim mi? Gidelim ya. Rakip Baron almış. Benim botta olduğumu an be an biliyorlarmış arkadaşlar. Elemanlar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Bence bakılır da. Hala bakılır.
Takımından biri katledildi.
Jinxis. Jinxis burayı oynayan isim oldu. Güzel. İyi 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 iyi. Çok güzel yere pozisyon aldık. Jinxis. İnhibitörü de kırıyor burada. Base'e gidiyor. Sabun videolarından sonra en rahatlatıcı diyen var. Ben de rahatladım harbiden. Jinxis. Seviyoruz bu karakteri kral, yalan mı söyleyelim. Ayakkabılarımız, bizim ayakkabılarımız var. Geliştirmek için şu üst ormana bir el koyalım. Naafiri kusura bakmasın, yanlış anlamasın. Neş yokmuş, Neş'i aldılar zaten, oradan geldiler. Şu an Fiora diyor kanka diyor top gap'i bir koymuşum diyor. Nasus var karşıda, nefes alamıyor diyor kanka. Eleman diyor oyunu unuttu diyor yani. Motor becerilerini sıfırladım diyor adamın.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Jinxis başladı yine şova. Jinxis. Jinxis ölmedi mi bir de? Oğlum şuriken yoktu. Niye öldün? Maşallah aslanıma. Aslan olduk he birden. Şş, bir dik oturayım şöyle bir. Alo. Elinize sağlık. <laughs> Eyvallah. Şöyle anladın mı? Şekil olduk. Bir götümüz kalktı şu an hafif. Hafif. Gold 1 86 LP. Şimdi inşallah bu oyunu alıp platin olmaya hak kazanacağım. Uzun zamandır da bu anı bekliyordum. Yalan yok. Harbi heyecanlıyım. West'te Gold 1 56 LP benim pick. TR'de de Zümrüt 4 22 puan. West'te 1500 maçım var. TR'de de 736 maçım var. Öldürecek seni Jinxis.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Oh.
Oh. Oh. League of Legends'da Jinx işte bu. 3 item olsun. Azıcık pozisyon alırsa içinden geçiyor oyunun. GG VP.